Evet çocuklar, anlaşılan herkes sınava hazır gibi. Zaten kağıtları da dağıttık. Umarım kopya çekmezsiniz. Zaten çekerseniz eksi 20 puan alacaksınız. Hemen çok uzatmadan başlayalım. Siz hemen başlayın. Ben de bir lavaboya gidip geliyorum. Sakın kopya çekmeyin. Hatta sen Balcık buraya gelip arkadaşın kopya çekmesini engeller misin? Zaten çok akıllısın, hemen yaparsın. Ya hocam ama ya. Sözümü dinle. Geldim hocam, peki. Bak şimdi konuşanları not al. Ben onlara kağıdına gelip eksi 20 puan atacağım. Peki öğretmenim. Çocuklar sakın kopya çekmeyin ve Balcık'ı üzmeyin. Zaten 5 dakikaya geliyorum. Arkadaşlar hadi kopya çekin, serbest. Hemen ben de buradan yapayım biraz. Cevap ne? Muk muk cevap ne? Evet evet cevap söyle. Kız kutucuk cevap ne? Ne bileyim ben. Ay ha kitapları çıkarın. Evet evet. Birinci soru A şıkkı. Arkadaşlar ikinci soru da C. Üçüncü soru kaç? Balcık. Öğretmenim. Balcık. Ben sana güvenmiştim. Arkadaşlar sesi koridora kadar geldi. Birinci soru A, ikinci soru C bilmem ne diye. Yani hocam ben 2 dakika oradan su içiyordum. Arkadaşlarım birden kopya çekmeye başladı. Altlarında not alamadan siz geldiniz. Bak Balcık, benim kalbimi kırıyorsun. Özür dilerim hocam. Hemen herkese eksi 20 puan. Ne? Hocam hayır ama yapmayın bunu bize. Üzgünüm çocuklar, kopya çekiyorsunuz. Herkes eksi 20 puan. Herkesin puanı 80 puandan başlayacak. Doğru olsa bile o iki sorunuz hemencecik eksi 20 puan. Şimdi sınavı düzgünce yapın. Ben orada masada oturuyorum. Peki öğretmenim. Şu hale bak, bütün öğretmenlerin masası dağılmış ya. Ben bunları toplayana kadar canım çıkacak. Ne? Ne bakıyorsunuz? Öğretmenler masaya çıkamaz mı? Yani hocam ne bileyim yani. <laughs> Değil mi? Aynen öyle. Bak puanından kıracağım ama. Peki öğretmenim ya bir şey demedim. Bence de. Ben şuraları toplayayım. Sınavda o zamana kadar bitireyim. 20 dakikanız kalmış. Bakın. 20 dakika mı? Öğretmenim ama bize teneffüste de zaman verin. Veremem Balcık, otur yerine. Peki. Çabuk yapın, 20 dakikanız var. Ay canım çıkacak. Ay çok yoruldum. Şurayı toplayana kadar var ya. Kağıt da düştü. Öf. Evet, burayı da topladığıma göre artık bir rahat edebilirim. Ay çok yoruldum. Ve çocuklar bu arada 5 dakikanız kaldı. Çabucak çözün. 5 dakika sonra zil çalacak ve hepsini alacağım. Ne? Alacak mısınız? Evet, hepsini alacağım. Hatta şu an 2 dakikanız kaldı.
Evet çocuklar, zil çaldı. Hadi kağıtları topluyorum. Hadi bakalım önce kimden başlayalım? Hocam 5 dakika daha. Ya zaten zil 5 dakika. Bir dahaki dersimiz Türkçe zaten. Allah Allah. Yarın sınavlarınızı ya okurum. Tamam mı çocuklar? Hemen maymuştan toplamaya başlıyorum. Hocam teşekkür ederim. Alayım. Hepinizden kağıtları topluyorum. Evet çocuklar, son olarak sizinkileri de alalım. Ve evet. Evet çocuklar, kağıtları topladıktan sonra hemen bir konuşma yapacağım. Tüm kağıtları topladığıma göre biliyorsunuz ki herkesin puanı 80'den başlayacak. 80 yukarısı asla not almayacağım. Anlaştık mı? Eğer yan yana ya da bir kişinin diğer kişiyle aynı neredeyse, mesela maymuşla balcığın kağıtlarında aynı şıkların olduğunu görürsem onlara direkt 50 ya da 0 vereceğim. Anlaştık mı? Eğer herhangi bir kopya çeken varsa emin olun ki anlarım. Ben sınavlarınızı yarın okuyacağım arkadaşlar. O zaman siz şimdi teneffüse çıkın. Hadi bakalım.